Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un kendi Instagram hesabında paylaştığı özel fotoları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.